Avustralya Sınıflandırma Kurulu, Activision'un iki klasik FPS oyunu olan Call of Modern 2 ve Modern 3 için yeni yaş derecelendirmeleri yayınladı. Bu adım, oyunların yeniden piyasaya sürülme ihtimalini gündeme taşıdı. Özellikle son dönemlerde klasik yapımların remaster ya da yeniden çıkış haberleri artarken, bu hamle hayranları heyecanlandırdı. Call of Duty'nin bu iki ikonik yapımı için alınan yeni yaş sınırlaması kararları, doğrudan bir yeniden yapım ya da remaster projesine işaret etmese de güçlü bir sinyal olarak görülüyor. Bu hamle genellikle yaklaşan bir yeniden yayın sürecine işaret ediyor. Daha önce serisinde de benzer adımlar atılmış ve sonrasında yeniden yapım gelmişti. Modern 2 ve 3, serinin en çok sevilen ve en çok oyunları arasında yer alıyor. Özellikle senaryo modları ve çok oyunculu yapısıyla akıllarda yer etmiş bu iki yapım, modern teknolojilerle tekrar sunulursa büyük ilgi görebilir. Ayrıca son dönemdeki nostalji trendi, eski oyunlara olan talebi artırmış durumda. Da bu ilginin farkında gibi görünüyor. Bazı kaynaklar, Activision'ın bu adımı planlarıyla da ilişkilendiriyor. Şirketin geniş kütüphanesini PC'ye taşımak istemesi durumunda, bu tür klasikleri tekrar gündeme getirmesi oldukça olası. Ayrıca daha önce çıkan Modern Remastered örneği de benzer süreçlerden geçmişti. Şu an için cephesinden resmi bir açıklama yapılmış değil. Ancak derecelendirme belgelerinin ortaya çıkması, bir duyurunun çok uzak olmayabileceğini düşündürüyor. Off hayranları, bu iki klasik oyunu yeniden oynamaya hazırlanabilir. Özellikle yeni nesil konsollarda modern grafiklerle tekrar deneyimlemek, birçok oyuncu için cazip olabilir. Gözler şimdi Activision'un atacağı adımda.